Osmanlı donanması Akdeniz'de büyük bir sefer hazırlığındaydı. Kaptan Ali Reis İstanbul'dan yola çıktığında arkasında iki yüz kişilik tayfası ve yirmi sekiz toplu kalyonu vardı. Görevi açıktı. Malta korsanlarının Osmanlı ticaret gemilerine saldırılarını durdurmak. Akdeniz o dönemde sadece bir deniz değil, aynı zamanda güç mücadelesinin merkez üssüydü. Venedikliler, İspanyollar ve Osmanlılar her seferinde birbirlerinin ticaret yollarını kesmeye çalışıyordu. Ali Reis bu dengeleri çok iyi biliyordu. İlk haftalar sakin geçti. Rüzgar dostça esiyor, tayfalar şarkılar söyleyerek halatları topluyordu. Ama yirminci gün Rodos açıklarında bir gözcü bağırdı. "Kaptan, ufukta Malta sancağı!" Gerçekten de karşıdan üç hızlı kadırga geliyordu. Malta korsanları az ama çevik gemilerle büyük kalyonlara saldırır, yakaladıkları tüccar gemilerini yağmalardı. Ali Reis hemen karar verdi. "Topları hazırlayın. Önce rüzgarı arkamıza alacağız." Güneş batarken iki taraf birbirine yaklaştı. İlk topu Malta gemileri ateşledi. Osmanlı gemisinin yan tarafına isabet eden gülle güvertede bir delik açtı. Tayfalar panikle bağırıyordu. Ali Reis sakinliğini korudu. "Hedef alın, sancak tarafına!" diye emir verdi. Bir anda yirmi sekiz top ateşlendi. Duman gökyüzünü kapladı. Deniz kan ve barut kokusuna bulandı. İki Malta gemisi ağır hasar aldı. Üçüncüsü de Osmanlı kalyonuna yanaşıp kanca attı. Korsanlar kılıçlarıyla gemiye atladı. Göğüs göğüse çarpışma başladı. Kaptan Ali Reis kılıcını çekip ön saflara atladı. Tayfaları onun cesaretiyle coştu. Saatler süren çatışmadan sonra Malta gemileri geri çekilmek zorunda kaldı. Geriye sessizlik kaldığında tayfalar güverteye yığıldı. Yorgundular ama kazanmışlardı. Ali Reis gökyüzüne bakıp içinden şöyle dedi. "Zafer hazineyle değil, cesaretle kazanılır." O seferden sonra Osmanlı ticaret yolları bir süre güvenli kaldı. Ali Reis'in adı Akdeniz Kartalı olarak anılmaya başladı.